Geçen ilçe başkanımız, milletvekillerimizle birlikte Kaymakam Bey'in, Sayın Ulaştırma Bakanımızla görüştüler. Karahallı'ya şu anda özel idareye bağlı olan köy yolunun biz karayolları ağına alınmasını istiyoruz. Onunla ilgili Ulaştırma Bakanımızla görüştüler. Karayolları ağına alınırsa o yol daha genişletilecek. <coughs> Genişletmek için de ya istimlak edilmesi gerekir veya taahhütname ile verilmesi gerekir. Şu anda köy yolu, yani karayolları kendine onu tabii yük olarak alacağı için Sayın Bakan da taahhütname verirlerse onun yapılması konusunda arkadaşlarımıza söylemişler. Artık biz muhtarlarımıza da söylüyoruz. Taahhütnameler alınırsa o yol karayolları ağına geçtiğinde aradaki yol da daha genişletilmiş, standardı yükseltilmiş yol olarak inşallah Karahallı'ya hizmet verecek.
Tane o konuda açıklama var mı?
Evet. O işin gidişatı.